Ayza gördün mü? Bak oluyor seninki. Ayza nereye daldın? Bak. Oluyormuş.
Ama koyarsanız sertleşir.
Anne bunu.
Evet oluyor.
Anne anne bunu.
Anneciğim tamam abla yapıyor. Bak az kaldı.
Biraz bekle, biraz daha yoğurmam lazım.
Oldu. Gördün mü? Az kaldı. Ayza sabırsızlıkla bekliyor. <laughs> Aa, oldu. Gördün mü? Hadi yapalım. Wow, ne kadar güzel oldu. Çok güzel oldu değil mi? Çok güzelmiş. Niloya da dokunsun mu Ayza? Dokunsun mu? Nilo'nun kafası çarptı. Ay niye çarptı bu böyle? Niloya kafana çarptı. Dur temizleyelim. Hı. Wow, nasıl yapışıyor ellerine? Çok güzelmiş. Hop, uzatalım anneciğim. Üçgen yaptık. Gördün mü? Üçgen yaptı Ayza.
Bir bakabilir miyim ona?
Güzel mi? Sevdin mi bunu?
Ellerini bana bir göster. Hayır hayır, su artık.
Ay çok güzelmiş. Ellerindekileri alalım. Oo, yapıştı ellerine değil mi anneciğim? Parmaklarının arasına girdi. Bak. Parmaklarının arasına girdi değil mi?
Tamam artık renklerleşiyor.
Aa, bak oldu. Oynayabiliriz. <gasps> Baksana şuna ne kadar güzel. Çop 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 yapalım hadi.
Gülsene bana.
Çop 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 çop. Çok güzelmiş gördün mü? <laughs> Nasıl yapışıyor ellerimiz. Göster bakalım ellerini. Vay ne kadar güzelmiş Niloya. Sen de izlemek ister misin? Sen de istiyor musun Niloya?
Var ya çok değişik bir şey oldu.
Ya baksana. Nasıl uzuyor. Çok güzel uzuyormuş bu. Neler varmış buralarda. Oo, bunlar ne böyle? Maskeler varmış. Gitar varmış. Wow, şunlara bakın. Ayza birazdan boyama da yapacak. Şu slime'ı bitsin. Ondan sonra boyama yapacak. Wow, Ayza ne yaptın böyle? Ne yaptın sen böyle? Çok güzel oldu. <laughs> Yapıştı ellerine. <laughs> Yapıştı. Ellerine yapıştı değil mi Ayza? Wow. <laughs> Üçgen yapsana bir bize. Üçgen yap bize. Saçlarına gelmesin, dikkat et. Saçlarına gelmesin, tamam mı? Ne oldu? Eline mi yapıştı? Tamam, ben alayım mı biraz? Hop. Çok kötü yapışıyor ellerime. Hayır. Hayır. Hayır, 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 hayır. Yapıştı Ayza'nın ellerine yapıştı. Hemen kurtarmam lazım Ayza'yı. Hemen kurtarmam lazım Ayza'yı. Wow. Kurtardım seni. Bak. Kurtardım. Gördün mü? At bakalım. He. Ver. Şunları da alalım. Kurtardım Ayza'yı. Benim mavi kızı kurtardık. Niloya senin ellerine de bulaşmış mı bakalım? Yok bulaşmamış. Tamam tamam. Hiç dokunmayalım sana Niloya, tamam mı? Çarpmasın senin ellerine. Dokunma annem. Tekrar ellerin yapışır bak yoksa. Wow, nasıl oldu böyle? Bak. Ayza ne yaptı bize? Canavar mı yaptın? Ne yaptın sen? Ayza bak bak bak. Ellerime bak. Hoppa. Bak düşüyor sonra, gördün mü? Bak kendi kendine düşüyor, gördün mü? Kaldır bir ellerini havaya. Kaldır şöyle yukarı doğru kaldır. Bak. Düştü. Gördün mü? Bak bak nasıl düştük ellerimden bak. Wow. Hadi düşün bakalım. Düştü. Gördün mü? Bak kalmadı çok. Ay. Gördün mü minnoşum? Yapıştı mı ellerine? Tamam. Çıkaralım. Hop. Onu da çıkaralım. Ay kurtar ellerini. Ayza'nın ellerini kurtarmamız lazım. Kurtaralım hemen ellerini Ayza. <gasps> Benim ellerime geldi. Dur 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 dur. Kurtarıyorum seni. Hop. Dur hepsini kurtaralım. Dur. Hepsini alacağım şimdi. Alıyorum. Hop. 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 Gördün mü? Düt düt. Bak. Hop. Şunu da alayım anneciğim. Şu taraftakileri de alalım. Şöyle yap ellerini, alayım hepsini. He. Bak çıktı. Gördün mü?
Anne.
Al aşkım. Heh. Şöyle yap çıkıyor, gördün mü? Böyle yaparsan çıkar ellerinden. Ama bak sen ellerinin hepsini koyuyorsun. O yüzden çıkmıyor. Hoppa.
Ha.
Anne, anne, anne.
Efendim anneciğim. Ne oldu? Yapacak mı yine? Hoşuna gitti mi anneciğim bu? Sevdin mi bunu? Hı? Sen slime yapmayı sevdin mi anneciğim? Hı? Sevdin mi? Hoppa. Alalım. Dur. Ellerini sen şöyle yapsana bir. Böyle yap. Hepsini çıkarayım ben. Heh, şöyle yap. Alalım. Hepsini alalım bakalım.
Anne.
Oo, Ayza hasta olmuş. Ayza birazcık hasta olmuş. Değil mi anneciğim? Sen biraz hasta olmuşsun. Topladık. Wow, yine yapıştı ellerime. Bak şöyle yap anneciğim.
Anne.
Böyle yaparsan yapışmaz bak.
I'm burada.
Bak böyle yaparsak yapışmaz.
Anne.
Efendim.
Buraya. Buraya.
Buraya mı bırakayım? Hoppa. Bıraktı elimi. Gördün mü bak. Aldı.
Anne, I'm coming here.
Efendim. Efendim?
Go.
Kuma mı? Tamam. Tamam aşkım. Oyna sen bununla.
I'm coming.
Wow, baksana.
Anne.
Nasıl dönüyor? Gördün mü? Çevirsene bir sen.